Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine çok güzel bir soruyla devam ediyoruz. Sınıftaki arkadaşlarına göstermek için bir deney tasarlayan Ezgi, şekildeki bileşik kap düzenini hazırlıyor. Bu düzenekteki özdeş şişelerden K ile M'nin ağızları açık, L'nin ise kapalıdır. Ezgi X düzeyine kadar su dolu K şişelerine bir miktar daha su doldurmaya devam ediyor. Bu süreçte arkadaşlar oluşabilecek durumla ilgili aşağıdaki yorumları yapıyor. Buna göre Ezgi'nin yaptığı deneyle ilgili arkadaşların yorumlarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar olayı anlatalım. Daha sonra şıklarımıza geri dönelim. Peki arkadaşlar K ile M şişenin ağızları açık olduğu için dışarıdaki basınç açık hava basıncı P0 kadarsa tabii ki şişe içindeki basınç da P0 kadardır. Şunun içindeki basınç P0 kadar, bunun içindeki basınç P0 kadar. Bu da ağzı açık olduğu için burası da P0 kadardır. Peki su doldurmaya başlayınca öncelikle X düzeyine kadar su dolar. Tabii ki bundan sonra akan su şu oluktan aşağı doğru hareket eder. L kabında tam şu boruların eklem yerine kadar su dolar. Peki bundan sonra arkadaşlar L kabının içerisinde kimyanın meşhur formülü üstü kapalı olduğu için L için arkadaşlar kimyanın meşhur formülü para varsa ne rahatı yazalım. PV Enright'tan peki yukarı doğru çıktıkça yükseldikçe içindeki havanın basıncı yani P0 basıncı ne olur? Şişenin sıcaklığı sabit, ideal gaz sabiti sabit, içindeki molekül sayısı sabit. Peki yukarı doğru çıktıkça hacmi azalan gazın basıncı artar. Yani içerideki basınç açık hava basıncından daha büyük olur. Açık hava basıncından daha büyük M kabında tam da açık hava basıncı kadar olduğundan asla su seviyeleri L ile M birbirine eşit olmaz. Peki su akmaya başlayınca arkadaşlar şuradan su doldurmaya başladık. Oluktan yukarı doğru çıkar. Peki arkadaşlar şu M tam su hizasına şu yatay çizgiye gelinceye kadar arkadaşlar L aynı seviyeye gelmez. İçinde sıkışmış. Yani açık havada basıncından daha büyük basınç olduğu için daha aşağıda bir yerde yer alır. Tam buraya kadar dolar. Peki şimdi şıklarımıza geri dönelim. Yani K ile M'nin arkadaşlar su seviyeleri şu yatay çizgide aynı olur. Ama L kabında hacmi azalan gaz basıncı artan açık havadan daha büyük basınç olduğu için L kabındaki su seviyesi daha arkadaşlar az olur. Peki buna göre Ali'den başlayalım. Bir süre sonra KLM şişelerindeki su düzeyleri eşit olur. Su düzeyleri birbirine eşit olmaz. L'nin su seviyesi daha az ama K ile M'nin su seviyeleri bir süre sonra tam yatay çizgide aynı olur ve onların su seviyesi L'den büyüktür. Ali için yanlış. Sıla. L şişindeki su X düzeyine geçmeden M şişesine su akmaya başlar.
Arkadaşlar L şişesindeki su X düzeyine geçmeden tam şu noktaya gelmeden çoktan diğer tarafa doğru su akmaya başlar. Sıla için doğru. Ve Jale K şişesi tamamen dolduktan sonra arkadaşlar K şişesinin tamamen doldurunca K şişesi ile M şişesi üstü açık olduğu için açık kollardaki su seviyesi birbirine eşit olur. K'daki su seviyesi ne kadarsa arkadaşlar karşı tarafta M'deki su seviyesi aynıdır. Sebebi arkadaşlar şudur. Üstünde açık hava basınçları eşit olduğu için kollardaki su seviyesi birbirine eşit olur. Unutmayın arkadaşlar, açık kollardaki su seviyesi daima birbirine eşit olur. Peki K ile M'nin su seviyesi eşit ve arkadaşlar L'de hava olduğu için havanın basıncından dolayı L'deki su seviyesi daha az olur. L daha küçük olur. Peki K şişesi tamamen dolduktan sonra L'nin kapağı açılır. Arkadaşlar L'nin kapağı açıldığı an artık üçü de arkadaşlar açık hava basıncı kadar olur. İçinde gaz basıncı açık hava basıncından büyük olduğu için gaz dışarı doğru çıkar. Gaz dışarı doğru çıktıkça şuradaki ya da ortadaki L şişesinin su seviyesi yukarı doğru çıkar. Arkadaşlar o yukarı doğru çıktıkça diğerleri de aşağı doğru iner ve son durumdaki su seviyeleri K üssü eşittir M üssü o eşittir L üssü kadar olur. Son durumda su seviyeleri birbirine eşit olur. K şişesi tamamen dolduktan sonra L'nin kapağı açılırsa M'deki yani en sağdaki su düzeyi bir miktar azalır. Arkadaşlar M'de bir miktar azalır, K'da bir miktar azalır, L'de bir miktar artar. Son durumda su seviyeleri birbirine eşit olur. Sıla ve Jale doğru. Doğru cevap şıkkımız D'dir.